Teşekkür ederim bana aldığın için. Ne bu? Kimin çekici bu?
Torun çekici.
Özelliği ne?
Özelliği bunu böyle çeviriyorsun, uçuyorsun.
Bu masalda mutluluk var, inanırsan var olurlar. Tutun bana, ne olur korkma.
Yani hava güneşliyken herkes yanımızda. Ama sizi gerçekten seven, gerçekten düşünenler fırtınalı havalarda ortaya çıkıyor, belli oluyor.
Ne oldu Volkan, niye geldin?
Yurt dışına çıkmak için vize alırken bile bu soruyu bu kadar sormuyorlar. Ne oldu, niye geldin?
Aa baba.
Oğlum, nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Ne oldu, niye geldin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, buyur.
Başkan, azıcık mutluluk enjekte eder misiniz bana? Çok az bir şey.
<laughs> Vay kral. <laughs> Eyvallah. Hadi sağ olasın.
Everyone is gonna die and no one is gonna remember you, so fuck it.
Hey, I think you're really cool. I like you a lot. Maybe we can hang out or something.
Çok özür dilerim. Bir vaktinizi alacağım 10 saniye. 34 KK 110. Plakalı araç.
Şaka değil değil mi?
Alabilirsek Hadise Hanım'ın atı çıkacak çünkü.
Под Оренбургом фонтанчик с черным дельфином. И в жизни видеть лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо.
Yaktın beni teyze, tiryaki oldum teyze. Çaldın beni benden, düştüm ana teyze.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Nasıl, tekrar eder misin?
Erkekler hep bayanları anlamak zor der.
Neden erkekler bayanları anlamak zor der?
Evet.
Eğer tabiatta gerçekten öyle bir şey olmasaydı bu soruyu sana ikinci tekrarda sormazdım.
Bak söylerken böyle yapacağım. Şurada şey fotoğrafımı parçaladım 50'lik Sivas'ta diye tekrar.
Aynen. Fotoğraf var mı?
Fotoğrafı yok, parçaladım mı?
Sakallı babamla fotoğrafımı parçaladım 50'lik Sivas'ta yavaş.
Ya harbiden bir günden bir güne şunlardan birisi benim yanıma gelseydi, yavrum kuzum deseydi, ben harbiden o kadar mutlu olurdum ki yani dünyada benden daha mutlu kimse olmazdı ya. Harbiden bak şu an ben bu kadar kinli olmazdım belki. Bir kere ya, bir kere ya. 10 yıl boyunca bir kere, başka bir şey istemedim ya. Sürekli bir arkadaşlarım konuşuyordu bayramlarda, teyzem geldi, dayım geldi, dedem geldi diye. Hiçbirisi bile benim için gelmedi ya bir kere bile. Niye ya? Şimdi ne çıkmışsınız bacım da bacım, yavrum kuzum, hayırdır ya?
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde.
Akif.
Bilemezsin abi. Dün güldürebilen bugün öldürebilir sizi. E şimdi ne oldu? O beni çağırmadı. Ben de çağrılmadığım yere gitmedim. Şimdi diyorsunuz özleseydi arardı falan. Özlüyorum <laughs> ama arayamıyorum.
Ben de şöyle bir problem var. Artık bütün yakın arkadaş çevremden tut ki aileme kadar kimse beni ciddiye almıyor. İşte. Çünkü dediğim her şeyin gerçekten şaka olduğunu düşünüyorlar. Benim ne birini sevmeye hakkım var, ne birine küsmeye hakkım var, ne moralimin bozulmasına hakkım var. Her palyaçonun da bir hikayesi vardır.
Zordur bu hayatta kadın olmak. Çünkü herkesin sahip olmak istediği bir bedenin vardır. Korumak zorunda olduğun bir namusun ve sevmeye yasaklı törelerin. Adam gibi adam derler de kadın gibi kadın demezler. Mesela taş gibi derler. Soğuk olmak zorundadır. Hissetmemesi gerekir. Erkeğin yanında yerini bilmelidir. Kadın olmak zordur bu hayatta. Seversin deli derler. Sevmezsin kötü derler. Elde ederler basit olursun. Elde edemediklerinde konuşmalara meze olursun. Susarsın hiçbir şey bilmiyor derler. Susmazsın dili uzun derler. Kısacası kadın olmak çok zordur bu hayatta. Ama düşün ki kadın yok, ana yok, eş yok, evlat yok, aş yok, aşk yok, şiir yok, özlem yok, kavuşmak yok, heves yok, nefes yok, kavga yok, barışmak yok. Kadın olmasa adam olmanın kıymeti yok. Kadın olmanın zor olduğu bu hayatta 8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Kendinize iyi bakın. Ya da bakmayın. Bu kimsenin umurunda değil. Bunu da unutmayın.
Yanıma gel be pamuk prenses, kafamın içinde panik prenses. Yetmedi yak bitmedi çek için, doldu dumanı dost bildiğin için. Sen de mi iğrendin benim gibi, işin içi çıkarsa canım cicim. Uyan rüyadan, kalk bu yataktan, uyan rüyadan. Kendine gel can, uyan rüyadan. Bir kere batsam geri dönemem ben, anlatamadım.
Sen artık bana güvenmiyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Ama ben sana güveniyorum. Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu? Ne diyordun biraz önce? Bana güvenme demiyor muydun? Ha? Hemen attın kendini yola bana bir şey olacak diye.
Aynı şey mi?
Aynı şey. Hadi tut elimi.
İzlenmek için elimden geleni yaparım dedi.
Her şeyi yaparım. Karadeniz yöresine ait bir şarkı çıkartırım.
Hayda.
O zaman açılır, açılır gözleri gülüm.
Ben yoruldum hayat. Gelemezsin. Ay.
Diz çöktüm dünyada.
Gel bana zindanım ol gel. Düşür beni koynuna boğuver. İnsan insanı böyle sever mi?
Yavrum namaz kıl önce, namaz, namaz, illaki namaz. Çünkü farz bize.
Tamam.
A song that reminds you of being in love. I don't know if I have one. <laughs> Yeah, I don't think I have one.
Gitmeyi kafasına koymuş insanı yanınızda tutamazsınız. Kalmak isteyen zaten her ne olursa olsun sizinle kalır. Kimin babaannesi söylemiş bilmiyorum ama çok güzel söylemiş. Babaannem derdi ki gitmek isteyeni 40 düğüm halatla bağlasan tutamazsın. Kalmak isteyene saç teli yeter. En ufak şeyde hemen kapıya yönelen değil, yanınıza oturup sizinle orta yolu bulmaya çalışan, çözüm arayan insanlar olsun hayatınızda. Ve çabalayacaksanız gitmeye bahane arayan insanlar için değil, yanınızda kalan insanlar için çabalayın. Gitmek isteyeni uğurlayın, yanınızda kalanı en güzel şekilde ağırlayın. Bahanelerle hayatına yön veren insanların sizi sevmesini beklemeyin, incinirsiniz. Kalbinin sesi hariç her şeye kulak veren ve hayatını böyle sürdüren insanın hayatında olmasının sana hiçbir faydası yok. Zaten gereği de yok. Çok da lazım değil yani. Gitmek isteyen bir insanın kalması için uğraşma. Gideni uğurla, kalanı ağırla. Sen de insansın. Yazık sana da.
Look, sometimes the people we like don't like us back. It's painful, but there's nothing you can do about it. You don't understand. I do understand. I know what it's like when someone doesn't feel the same way about you. It's someone you can't stop thinking about. It hurts. But you can't make people like you.
I don't like her. I love her.
I know. But love isn't about grand gestures or the moon and the stars. It's just dumb luck. And sometimes you meet someone who feels the same way. And then sometimes you're unlucky. But one day, you're going to meet someone who appreciates you for who you are. I mean, there's 7 billion people on the planet. I know one of them is going to climb up on the moon for you.
Şeytanın bile duyunca şok olacağı bir günahınızı söyler misiniz?
Babaannemin ekran parlaklığını kısıp 50 TL'ye tamir ediyorum.
Bakın masaya sığmıyor lan tabak. Kocaman.
Kocaman vallahi ya. Baksana.
Tabak kocaman ya.
Fatih. Tabak senden uzun.
Mesleğin ne senin?
Eski askerim ben. Özel kuvvetçilik.
Niye söylemiyorsun kardeşim?
Sormadan söylemek hamlıktır derler.
Yürü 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 yürü.